Yemekte Ne Var kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugünkü tarifim zeytinyağlı barbunya. Malzeme listem yarım kilo taze barbunya, bir tane kuru soğan, bir tane havuç, iki üç yemek kaşığı zeytinyağı, iki üç diş sarımsak, bir tutam maydanoz, küp şeker ya da toz şeker, zeytinyağı ve sıcak su. Tuz ve bir yemek kaşığı da salça kullandım. Öncelikle pazardan yarım kilo barbunya aldım. Taze barbunya. Sizler için kısa bir pazar görüntüsü çektim. Dilerseniz hep beraber izleyelim. Köy pazarlarını çok seviyorum. Sizler için de görüntü almadan geçemedim. Antalya Kaş ilçesinden bu görüntüler.
Ekmek yapmayı gene öğrendi, bu hastalıktan çıkamadık sıra.
Ne kadar abi? Ya da Migros'a falan bak.
Çek kız çek. Dünya hatıra kalır. Çek.
Gezimiz bitti. Tarifime başlayabilirim. Öncelikle barbunyalarımı ayıklıyorum. Daha sonra yıkayacağım. Bir tane kuru soğan, bir tane havucu yemeklik doğradım. Üzerine zeytinyağı ekleyip kavuruyorum. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. üç dört dakika kavrulan sebzelerimin üzerine bir yemek kaşığı kadar salça ekliyorum. Bir elimle karıştırıyorum. Diğer elimle de çektiğim için görüntü bazen kayıyor. Kusura bakmayın lütfen. Birkaç dakikada salçayı kavurduktan sonra yıkadığım barbunyalarımı ekliyorum. Bir buçuk çay kaşığı tuz attım. Karabiber ekleyebilirsiniz sizler. Ben olmadığı için ekleyemedim. Üzerini geçecek kadar su ekleyeceğim. Ve ara ara kontrol edeceğim. Suyunu çektikçe su ilavesi yapacağım. Toplamda dört buçuk beş su bardağı sıcak su ekledim. Sık sık kontrol edelim. Suyunu çabuk çekiyor. Kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Pişmeye yakın bir tutam maydanoz, üç diş sarımsak doğradım. Bir çay kaşığı kadar toz şeker ve biraz daha zeytinyağı ilave ettim.
Pişip pişmediğini anlamak için bir tanesini bir tabağa aldım ve elimle eziyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel eziliyor. Eğer sertse bir müddet daha pişirebilirsiniz. Ve yemeğimiz hazır. Hem sıcak hem soğuk servis edilebilir. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini aktifleştirebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.